Selam arkadaşlar. Ben evde AK-47'si olan manyak çocuk. Bugün sizlerle birlikte Urka TV diye bir kanala bakacağız. Sizi boş yaparak bekletmeyi istemem. O yüzden videoyu alalım.
Ay Ali Uras, bakar mısın? Hava da ne kadar güzel. Tam temiz hava, bakar mısın? Çok güzel Ali Uras ya. Biraz yürüyüş yapalım, hadi gel. Ne diyorsun Ali Uras?
Unuttuk.
Neyi unuttuk?
Eli'yi.
Hera'yı mı unuttuk?
Evet.
Hera'yı.
Evet.
Nasıl Hera'yı unuttuk ya?
Unuttuk.
Ah, köpeğimiz Hera'yı evde mi unuttuk?
Evet.
Ay inanmıyorum Ali Uras. Nasıl yaptık bu hatayı? Koş. Hera evde kalmış ya. Koş anneciğim. Hera korkmuştur şimdi. Koş Ali Uras, koş. Nasıl unuttuk Hera'yı evde, görüyor musun? Ay hava güzel, parka çıkalım dedik. Hera'yı evde unuttuk arkadaşlar. Ali bu taraftan koş anneciğim. Hera kesin ağlıyordur Ali Uras. Kesin ağlıyordur. Beni unutup bırakıp gittiler diyordur. Kesin ağlıyordur ya. Tüh, görüyor musun sen şimdi? Hah, geldik geldik. Asansör nerede? Hah, burada.
Anladık, Hera ağlıyor.
Arkadaşlar, Hera ağlıyor. Unuttuk biz Hera'yı. Orada ağlıyor şu an. Arkadaşlar, Hera ağlıyor. Arkadaşlar ağlıyor Hera. Hera ağlıyor. Ağlıyor.
Ali Uras gel çabuk. Hemen çıkalım. Çabuk çabuk. Ali nasıl unuttun Hera'yı evde?
Baba bir şey düşündüm.
Aferin sana ya. Ben de daldım. Yemek yapacaktım. Ev işiydi. Oydu buydu. Hayvanı evde unuttuk, görüyor musunuz? Tüh. Hera'yı nasıl unuttuk? İnşallah ağlamıyordur. Hadi hadi hadi. Gel bakalım. Gel anneciğim, gel gel gel. Dur bakalım. Ay kapıyı da açamıyorum. Kapıyı da açamadım ya. Dur. Ay ne kadar kilitlemişim ya. Ali bak ne yapıyor Hera. Hera. Neredesin kızım? Dur bakayım nerede? Hera. Ay. Ah yerinde de yok. Kesin korktu, saklandı bir yere. Ali Uras nereye koşuyorsun? Ali beni bekle. Ömer Kayra gel, Ali Uras gidiyor, gel.
Ali Uras, Hera ağlıyordu. Hera nerede? AVM'ye gittin şimdi. Yanınızda Hera yok. Yoksa Hera insana dönüşüp yanınıza AVM'ye mi geldi? Çünkü arkanızda Ömer Kayra diye bir çocuk var.
Ali hayır anneciğim, oradaki oyun alanı da kapalı. Hayır Ali buraya gel. Ali gel buraya. Kapalı oyun alanlar anneciğim, buraya gel. Ali Uras beni dinlemiyorsun. Ömer sen de dinlemiyorsun. Çocuklar nereye gidiyorsunuz?
Bence o çocuklar senden korkup kaçmaya çalışıyor ama neyse.
Ali Uras olmaz, kapalı bak. Görüyor musun? Kapatmışlar Ali. Bak. Bak gördün mü? Burayı böyle kapatmışlar. Neden? Çünkü virüs var.
Evet anneciğim. Hayır, başka yer yok. Bak kapalı. Orası da kapalı. Bakayım. Orası da kapalı çocuklar. Ama yerine girecek. Boyunu ölçüyoruz. Ali bakalım sen girebiliyor musun? Gel bakalım. Evet Ali Uras. Yani sınırda ama Ömer Kayra girebiliyor. Girecek misin? He?
Ben giriyorum.
Tamam, büyük olan giriyor. Bekle anneciğim, abi geliyor. Evet, şimdi sıramızı bekliyoruz. Ali Uras küsme. Senin şu an boyun küçük, gel buraya. Ali Uras küstü gidiyor.
Boyunu karşıda görebilir miyim?
Gel bakalım, tekrar ölçelim boyunu. Evet. Uygun musun Ömer? Evet Ali bak abine ne yapmışlar. Ömer Kayra. Hadi yaparsın sen. Evet bakın arkadaşlar, Ömer Kayra'yı hazırladılar. Ali de üzülüyor. Ali sen biraz daha büyü. Söz. O zaman yapacaksın, tamam mı? Biraz daha büyümen gerekiyor.
Arkadaşlar Ali Uras'ın o bağırması ses tellerimi bile etkiledi yani.
Harbiden o nasıl bir ses? Bari kesin o kısmı yani.
Ömer! Anneciğim heyecanlı mısın? Anneciğim sen de biraz daha büyü. Söz. Sen de bunların hepsini yapacaksın, tamam mı? Şimdi kızma Ali, her şeye kızma. Bak abini hazırladılar, gördün mü? Ali abin ne kadar güzel oldu bak. Ali Uras buradan abisine bakıyor arkadaşlar. Şimdi kızma kızma, merak etme, senin de boyun uzayacak. Bak gel abine bak. Ne kadar güzel hazırlandı abim bak. Ali Uras mutsuz. Çünkü boyu kurtarmadı. Gel boyu
Abi çocukla bildiğin dalga geçiyor lan. Oğlum çocuğa acıdım lan. Az önce bağırmasıyla ben de dalga geçtim ama şu an pişmanım. Ciddiyim.
ölçelim. Evet bakalım Ali Uras büyümüş mü? Acaba Ali Uras büyüdü mü? Bakalım. Ölçüyoruz. Evet bakalım.
Arkadaşlar hormon challenge'la birlikteyiz. Ali Uras'a hormon bastık. Bakalım büyümüş mü?
Abi çocuk 5 saniyede nasıl büyüyecek?
Kaç santim Ali Uras'ın boyu? Bak Ali çarpı geliyor, gördün mü? Buradan çarpıya geliyor. Diyor ki olmuyor diyor bak. Burada olsa doğru olur diyor. Burada olmaz diyor. Evet, hayır. Şimdi bakıyoruz tekrar. Ali Uras hile yapma, ayaklarını uzatma ama. Ayaklarını kaldırıyorsun. Bakalım. Ayaklarını kaldırıyorsun. Bak çarpıdasın.
Ali evet de değilsin, hayırdasın. Bak çarpıdasın, ayaklarını kaldırıyorsun Ali. Ali Uras buraya binebilmek için ayaklarını kaldırıyor arkadaşlar. Hayır anneciğim, kurtarmıyor boyun Ali Uras. Maalesef biraz daha süt içeceksin, boyun uzayacak, tamam mı? Evet bak çünkü sen buradasın. Burada olman gerekiyor.
Hadi.
Hayır. Ayaklarını kaldırmadan bak. Ayaklarını indir. Bak gördün mü, çarpıdasın. Olmuyor. Burası senin yaşına göre değil Ali Uras. Gel. Kızarlar. Hayır sakın öyle şeyler yapma. Hani abin nerede? Gel abine bakalım. Abin yapıyor mu? Gel. Gel abine bakalım. Aferin Ömer sana. Ömer harikasın anneciğim. Ömer Kayra çok güzel. Ömer harikasın. Of çok güzel. Ömer zevkli mi? Gördün mü ne kadar güzel oldu? Çok güzel oluyor. Harika oluyor. Tutun. Bakın arkadaşlar Ömer Kayra'ya ne kadar.
Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin oğlum. Yaparsın oğlum. Evet. Çocuğunuz yılın Spider-Man oldu. Adı Nobel ödülünüz.
Bakalım şimdi acaba neyi yapsa? Hadi gel.
IQ seviyem düşmeden videoyu bitirmek abu gubu cugu agu bugu IQ'm düştü. Video bitti. Ahu.